Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün ısı sıcaklık konusuyla ilgili genel tekrar soru çözümlerimize devam edeceğiz. Paraf kaynağımızın 10. fasikülünden devam ediyoruz ve 3. testiyle dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sizler de mutlaka benimle beraber çözün ve mutlaka notlarınızı alın. Hemen birinci sorumuza bakalım. Eşit bölmelere ayrılmış K ve L metal çubukları arasına ısıca yalıtkan silindir şekildeki gibi sıkıştırılmıştır. Silindir yalnız K'nın sıcaklığı T kadar arttırıldığında N1, yalnız L'nin sıcaklığı T kadar arttırıldığında da N2 tur dönmektedir. N1 ile N2 eşit olduğuna göre yargılardan hangileri doğrudur diye soruyor bize arkadaşlar. Şimdi ayrı ayrı T kadar arttırıldığında N1 tur ve N2 tur döndüklerini ve bu tur sayılarının eşit olduğunu söylüyor. K'nın genleşme katsayısının da L'ninkine eşit olacağını söylüyor. Ama burada bölme sayılarına baktığımızda K'nın bölme sayısının daha fazla olduğunu görüyoruz. Genleşme katsayısı için kesinlikle birbirine eşittir diyemeyiz. K ve L'nin sıcaklığı T kadar arttırılırsa silindir dönmez diyor. Tam tersine arkadaşlar ikisi de sıcaklığı arttırıldığı zaman ne yapacaktır? Genleşecektir ve silindirimiz dönecektir. O yüzden bu da yanlıştır. K'nın sıcaklığı T kadar arttırılıp L'ninki T kadar azaltılırsa silindir N1 çarpı 4 pi R kadar yer değiştirir diyor. Hangileri doğrudur dediği için burada arkadaşlar K'nın sıcaklığı T kadar arttırıldığında N1 tur dönüyordu. L'ninkini ise arttırmıyoruz, T kadar azaltıyoruz. K'nınki T kadar arttığında N1 tur dönecek ve yer değiştirmesini soruyor. Çevresi kadar 2 pi R kadar zaten dönüyor. Bir de L'nin T kadar azalmasından dolayı dönmesi var. O yüzden N1 çarpı 4 pi R kadar yer değiştir bizim için nedir? Doğru cevaptır. Yani cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza bakalım. Isıl dengedeki su buz karışımına ısı hızı sabit ocakla ısı verildiğinde su ve buzun kütle zaman grafikleri şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre 4T anında kaptaki suyun sıcaklığı kaç santigrat derecedir diyor. Arkadaşlar başlangıçta su ve buz karışımımızda buzunun kütlesi neymiş? 3M. Suyun kütlesi ise M'miş. Sonra M kadarı eriyor buzumun. 2M kadar suyum oluyor. 2M kadar da neyim kalıyor arkadaşlar? Benim buzum kalıyor. Öncelikle şöyle söyleyelim. M kadar buzu eritmek için verilen ısımız Q olsun. Erime ısımız da zaten buz için nedir? 80 olduğu için Q kadar ısı diye kabul edelim. M kadar buzumu eritmek için gerekli olan 80 ile çarptığımda Q nedir arkadaşlar? 80M'dir. Tabii ki bu nedir? T sürede. Sadece T süresi için geçerli, gerekli olan ısı. 4T'ye kadar bir de ne var arkadaşlar? 3T var. 3T'lik sürede ise arkadaşlar ne gerekir bana o zaman? Kaç Q'luk ısı gerekir? 3 katı kadar gerekir. O zaman derim ki ben 3Q eşittir. Yani 3Q olacak. O da neye eşit arkadaşlar? 240M olacak.
Şimdi bu 240 M elimde 3T'lik sürede kullanacağım ısı miktarı olduğu için şu şekilde düşünebilirim. Artık 3M'lik buzumun M'i eridi, 2M kadar buzum kaldı. Demek ki 2M'lik buzumu eritmek için gerekli ısım ne olacak bu zaman çarptığım zaman da 160 M olacak. 240'ın 160'ı buzun erimesi için gerekli olacak. Geriye kalan 240 eksi 160 dediğimde de 80 M'de benim suyum için gerekli olan ısım olacak. Suyu da şu şekilde Q eşittir mc delta T'den sıcaklık değişimini bulacağım çünkü ben. 80 M'lik ısım var. Tamamen suyum için kullanacağım. 80 M. Kütlem artık hepsi su oluyor. 4M. Buz tamamen erimiş oluyor. Çünkü ben burada 2M'in kullanarak 160 M'lik kalori ile ısı ile buzumun geri kalanını da erittim. Artık 4M'lik su kütlem var. Suyumun öz ısısı 1. Sıcaklık değişimim T son eksi 0 olduğu için ilk sıcaklığım. Buna da 0 diyorum. Bu işlemi yaptığımda arkadaşlar M'ler gidecek. 84'e bölündüğü zaman son sıcaklığım ne olacak arkadaşlar? 20 santigrat derece olacak diyoruz. Cevabımız nedir arkadaşlar? Bursa'dır. Evet, hemen üçüncü sorumuza bakalım. Birinci deney, ikinci deney diye iki farklı deney yapılmış arkadaşlar. Bize burada Q1, Q2 oranını soruyor. Isılar arasındaki değişiklik nedir diye soruyor. Boyu L, kesiti S olan bakır çubuktan T sürede Q1 kadar ısı aktarılmaktadır. Boyu 2L, kesiti S bölü 2 olan bakır çubuktan 2T sürede Q2 kadar ısı aktarılmaktadır. Isıca yalıtılmış ortamda yapılan şekildeki iki deneyin sonuçlarına göre Q1 bölü Q2 oranını soruyor. Arkadaşlar bizim şöyle bir formülümüz vardı hatırlarsanız. Delta Q bölü delta T eşittir neydi arkadaşlar? K çarpı katsayımız, A yüzey alanımız, kesit alanımız pardon. Buradan T1 eksi T dediğimizde hani yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığı çıkararak sıcaklık değişimini bulduğumuz kısım bölü bir de neyimiz vardı? A uzunluğumuz vardı. Bu formülden yola çıkarak arkadaşlar ikisi için ayrı ayrı yazacak olursak Q1, Q2 diye ne yapabiliriz? Oranlamamızı yapabiliriz. Birincisi için T sürede demiş. Şöyle yapalım. Q1 diyelim bölü T sürede ikisi için de K diyorum. Birincinin kesit alanı nedir arkadaşlar? S. Sıcaklık farkına baktığımda 40'tan 10'u çıkartıyorum. Direkt yazıyorum arkadaşlar. 30. Yüksek sıcaklıktan düşüğü çıkarıyorum. Ve aradaki uzunluğum da neymiş arkadaşlar benim? L'ymiş. Şöyle bölme işaretini direkt yapıyorum ben. Q2 Bölü süre neydi arkadaşlar? 2T. Eşittir diyorum. K çarpı S bölü 2 çarpı sıcaklık farkım nedir arkadaşlar? 50 eksi 0'dan bunu da direkt yazalım. Şöyle bölelim. Uzunluğumuz nedir arkadaşlar? 2L. Şimdi bu işlemleri yaptığımızda gençler K'lar gidecek, S'ler gidecek, L'ler gidecek, T'ler gidecek. Buradan arkadaşlar işlemimizi yaparsak Q1 bölü Q2 oranımızın ne çıktığını göreceğiz. 30 bölü 25 olduğunu göreceğiz. Bunu da sadeleştirirsek 5'e bölerek 6 bölü 5 bizim nedir arkadaşlar? Cevabımız olacak. Cevabımız nedir o zaman? Denizli'dir diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Aynı maddeden yapılmış içi dolu K ve L cisimlerinin kütleleri ve sıcaklıkları şekilde verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bize sıcaklıklarını vermiş. K'nın ısısı L'ninkinden fazladır diyor. Aynı maddeden yapılmış kütleleri var ama ısısıyla ilgili kesinlikle K'nınki L'ninkinden fazladır diye net bir şey söyleyemeyiz. Çünkü sıcaklık değişimlerine göre değişiklik gösterecektir. O yüzden bunu doğru kabul edemeyiz. K'nın moleküllerinin ortalama kinetik enerjisi L'ninkinden fazladır. Arkadaşlar bu tanım sıcaklık tanımıydı. Ortalama kinetik enerjisi moleküllerinin diye tanımladığımız tanımda. O yüzden sıcaklığından bahsediyor. Yani K'nın sıcaklığı L'ninkinden fazladır diyor. Evet, 20'ye 10 olduğu için bu cevabımız nedir arkadaşlar? Doğrudur. Yargımız doğrudur. K ve L'nin öz kütleleri eşittir diyor. Arkadaşlar hacimsel olarak ısındığı zaman genleşmesine bakmamız lazım ki öz kütlesiyle ilgili yorum yapabilelim ama dediğim gibi sıcaklık değişimine göre boyutlarının ne kadar değişeceği konusunda kesinlik olmadığı için öz kütlelerine eşittir diyemeyiz. Cevabımız nedir? Bursa'dır. Yalnız 2. Hemen 5. sorumuza bakalım arkadaşlar. Evet, şekildeki 1, 2 ve 3 durumlarında gece ve gündüz deniz suyunun ve karanın sıcaklıkları tahmini olarak verilmiştir. Bu bilgilere göre oluşabilecek rüzgarların yönü hangi durumda doğru gösterilmiştir? Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Öncelikle sıcak havalarda, yani daha sıcak olan karada, örneğin gündüz burası 30 santigrat derece, burası 20 santigrat derece. Sıcak olan kısım kara. Burada ısınan hava yükseleceğinden dolayı alçak basınç, soğuk havanın olduğu, sıcaklığın düşük olduğu yerde de soğuyan havanın daha aşağıda olacağından dolayı yüksek basınç söz konusu olacaktır. Yani karada alçak basınç, denizde yüksek basınç söz konusu ise bizim rüzgarımızda yüksek basınçtan alçak basınca doğru ne yapacaktır? Esecektir. O yüzden birinci durumumuz doğrudur arkadaşlar.
Olabilir. İkinci yargımıza baktığımızda bu sefer yine aynı mantıkla yapacağız arkadaşlar. Soğuk olan gece kara, yani 10 santigrat derecede gece karada daha soğuk bir ortam söz konusu. O zaman nedir arkadaşlar? Burada yüksek basınç söz konusu. Çünkü deniz daha sıcak ve üzerinde alçak basınç oluşacak. Isınan hava yükseldiğinden dolayı. Ne olacak? Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar eseceği için ikinci yargımızda nedir arkadaşlar? Doğrudur diyebiliriz. Üçüncü durumda ise 10 santigrat derece kara, 18 santigrat derece deniz olarak verilmiş. Sıcak havamız denizde daha yüksek sıcaklık söz konusu. O yüzden ısınan hava yükseleceği için alçak basınç burada söz konusu. Burası yüksek basınç. Tam tersi olacaktır rüzgarımızın yönü. Yani buraya değil de 10'dan 18 santigrat dereceye doğru esmesi gerekirdi. O yüzden üçüncü yargımız nedir? Yanlıştır diyoruz. Cevabımız nedir? 1 ve 2 olmak üzere Denizli'dir arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Bize burada hangisi kesinlikle doğrudur diye soru soruyor. Bunlara dikkat edelim lütfen. Isıca yalıtılmış ortamda birbiriyle ısı alışverişi yapan KL maddelerinin sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Bu maddelerin aynı madde olduğunu kesinlikle söylememiş, öyle bir şey belirtmemiş ve katı mıdır, sıvı mıdır onunla ilgili de net bir şey söylememiş ve kesinlikle diye bize bir soru soruyor. Birinci yargımıza bakalım. T2 anında ısı alışverişi sona ermiştir diyor. Şimdi T2 anına baktığımızda ısı alışverişi sona ermiştir. K ve L'nin ısı sağları eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar kesinlikle dediği için T2 anında kesinlikle zaten dengeye geldiği için ne olacak? Isı alışverişi sona ermiştir. Buna direkt tamam doğrudur diyebiliriz zaten. K ve L'nin ısı sağlarına baktığımızda şu yorumu yapabiliriz. Q bölü delta T'den ısı sahasını yorumlayabiliriz mesela MC diye. Ama buraya da baktığımızda arkadaşlar delta T sıcaklık değişimi ikisi için de 2, 2. Ama Q'ya baktığımda burada önce maddem için sıcaklık değişiminden oluşan bir Q artı bir de burada hal değişimi var. O yüzden ikisi için de Q'ların eşit olduğuna dair kesin olarak net bir şey söyleyemeyeceğimden dolayı ısı sağlarıyla ilgili kesinlik ifadesini kullanamam. T1 ve T2 zaman aralığında L erimektedir diyor. Burada L'nin katı olduğuna dair net olarak kesinlik söz konusudur diyemem. O yüzden cevabım nedir? Kesinlikle ısı alışverişinin T2 anında sona ermesidir. Yani cevabım nedir arkadaşlar? A şıkkıdır. Yedinci sorumuza bakalım. Isıca yalıtılmış ortamdaki maddeden, aynı maddeden yapılmış eşit kütleli cisimlerden K'nın sıcaklığı 20 santigrat derece, L'ninki de 1 santigrat derecedir demiş.
Evet, yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda biz ne yapabiliriz? Q eşittir mc delta T'den yola çıkarak şöyle bir yorum yapabiliriz. İkisi için de eşit kütleli ve aynı maddeden yapılıyorsa mc'ler eşit. O zaman sıcaklık değişimlerine baktığımda, yani alınan ısı eşittir verilen ısıya eşit olacağından dolayı ben şu şekilde T denge sıcaklığını bulmak için ne yapabiliyordum? Şöyle yazabilirim. MC'ler giderse 20 eksi T eşit olacak T eksi 1 gibi düşünürsem arkadaşlar, buradan T yani denge sıcaklığım 10,5 santigrat derece çıkıyor yaklaşık olarak. Sıcaklık değişimim de yani delta T'de buradan yaptığımda 9,5 santigrat derece gibi bir değer çıkıyor. K'nın sıcaklığı L'ninkinin 20 katından azdır diyor. Bana doğrudur diyor. Burada evet arkadaşlar K'nın sıcaklığı L'ninkinin 20 katından azdır diyebiliriz. K'nın ısısı L'ninkinin 20 katıdır dediğinde arkadaşlar burada ısıda sıcaklık değişimini kullanacağız. Sıcaklık değişimi 9,5 santigrat derece olduğu için kesinlikle 20 katıdır diyemem arkadaşlar. Bu doğru değil. Yeterince beklenirse K ve L'nin son sıcaklıkları eşit olur. Denge sıcaklığına geleceği için bu da nedir? Doğrudur. Cevabımız o zaman nedir arkadaşlar? 1 ve 3 olmak üzere Denizli'dir. Son sorumuza geldiğimizde şekildeki kapta 0 santigrat derecede 1000 gram su vardır. Hangileri doğrudur? Buharlaşmalar ve kabın genleşmesi ihmal edilmiştir diyor. Suya 4 kilokalori ısı veriliyor. 4 kilokalori dememiz 4000 kalori olarak yazabilir miyim ben bunu? 4000 kalorilik ısı veriyorum. Ne kadarmış? 1000 gram suyum var. Çarpı suyun öz ısısı 1. O zaman ne olacaktır arkadaşlar? İlk sıcaklığımda 0 değil mi zaten? T son eksi 0 nedir arkadaşlar? Sadeleştirdiğimde T son buradan ne çıkacaktır? 4 santigrat derece çıkacaktır. Artı 4. O yüzden birinci yargımız doğru. Suyun iç enerjisi ne olacaktır arkadaşlar? Sıcaklığından dolayı artacaktır. Suyun hacmi artar, suyun öz kütlesi azalır diyor. Kabın tabanındaki su basıncı da azalır demiş. Şimdi arkadaşlar suyun hacmi bu durumda ne olmayacaktır? Artmayacaktır. Isındığı zaman ne oluyordu? Tam tersi durum söz konusu oluyordu. O yüzden birbiriyle de ters orantılı olduğu için ikisine de ne diyebilirim? Yanlıştır diyebilirim. Su basıncının, tabandaki su basıncının azaldığını söylüyor. Ama biz buharlaşmaları ve kabın genleşmesini ihmal edeceğimiz için bunu da doğru sayamayız arkadaşlar. Cevabımız o zaman nedir? 1 ve 2 olmak üzere Bursa'dır.
Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümümüzün de sonuna geldik. Anlamadığınız sorular olursa bana dönüş yapıp tekrar sorabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar çözeriz sorularımızı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.